Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Galatasaray ile Trabzonspor, cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda RAMS Park'ta karşı karşıya gelecek. Bu önemli müsabaka zirveyi yakından ilgilendirirken aynı zamanda iki teknik adamın da rekabetine sahne olacak. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, bugüne kadar resmi maçlarda yedi kez rakip oldu. Söz konusu müsabakalarda Buruk, Galatasaray'ı çalıştırırken, Tekke ise İstanbulspor, Alanyaspor ve Trabzonspor'un başındaydı. Geride kalan yedi mücadeleden de Okan Buruk'un ekibi galip ayrıldı. Bu maçlarda Buruk'un takımı on sekiz gol kaydederken, Tekke'nin ekipleri ise bir gol attı. İki teknik direktör son olarak geçtiğimiz sezon Türkiye Kupası finalinde karşılaştı ve Buruk kupanın sahibi oldu. Reklam, Okan Buruk ile Fatih Tekke arasında oynanan maçlar ve sonuçları şöyle. on dört Mayıs iki bin yirmi beş, Okan Buruk, Galatasaray, üç Trabzonspor, sıfır, Fatih Tekke, Ziraat Türkiye Kupası, on sıfır beş, iki bin yirmi beş, Fatih Tekke, Trabzonspor, sıfır Galatasaray, iki, Okan Buruk, Süper Lig, altı. on nokta iki sıfır iki dört, Okan Buruk, Galatasaray, bir Alanyaspor, sıfır, Fatih Tekke, Süper Lig, on beş. sıfır dört, iki bin yirmi dört, Fatih Tekke, Alanyaspor, sıfır Galatasaray, dört, Okan Buruk, Süper Lig, yirmi beş. on bir nokta iki sıfır iki üç, Okan Buruk, Galatasaray, dört Alanyaspor, sıfır, Fatih Tekke, Süper Lig, on altı. sıfır beş, iki bin yirmi üç, Fatih Tekke, İstanbulspor, sıfır Galatasaray, iki, Okan Buruk, Süper Lig, yirmi beş. on iki nokta iki sıfır iki iki, Okan Buruk, Galatasaray, iki İstanbulspor, bir, Fatih Tekke, Süper Lig.